Bir dilim ekmek gönder bana. Yiyince lezzetini hissedeyim. Bereketini hissedeyim. Köy köy, tarla tarla memleketimi hissedeyim. Şimdi de ilçe müftümüz Hüseyin Erdoğan Bey'in açılış konuşmaları için Sayın Hocamızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Saygıdeğer İl Müftüm, saygıdeğer Garnizon Komutanım, saygıdeğer konuşmacı hocamız Vehbi Vakkasoğlu Bey, değerli daire amirleri, siyasi parti temsilcileri, belediye başkanlarımız, uzaktan yakından teşrif buyuran hanımefendi ve beyefendiler, sevgili gençler ve toplumun nabzını tutan değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Müftülüğümüz günlük ibadetlerin huzur içerisinde yapılmasının, insanlarımızın müftülükle olan işlerinin suhuletle yürütülmesinin temini yanında, toplumumuzun tarihle buluşmak, günü tanımak ve yarınlara donanımlı olarak hazır olmasına katkıda bulunmak için yılın ve günün konusu olan Akif'imizle buluşmak, konuşmak, onun halimiz ve geleceğimiz için feryat ve iniltisini dinlemek istedik. Bunun için de söz sahibini her türlü yorgunluk ve kış şartları altında huzurlarınıza getirdik. Müftülüğümüz Ve ilçemiz adına sayın misafirimize saygıyla hoş geldiniz diyor. Tekrar ona şükranlarımı arz ediyorum. Değerli dinleyenler, yılın ve günün adamı dediğimiz Mehmet Akif, haddi zatında hayatımızın adamıdır. Çünkü adam olmak için şartlardan biri özgür olmaktır. İşte doğduğumdan beridir aşıkım istiklale diyen Mehmet Akif de Necip milletimizin özgürlük meşalesini İstiklal Marşı ile taçlandırmış bir hürriyet abidesidir. Özgürlük deyince yetim ve öksüz Filistin'e bir göz atmak zamanı geldi zannederim. Bugün ekranlarda gördüklerimiz ve yaşadıklarımız karşısında lokması hala boğazından aşabilen ve tazecik yavruların beyninde patlayan bombalar karşısında gözleri hala buğulanamayan ve ciğerinde bir yanlı, bir yanma hissedemeyenlerin yaşayan ölüler gibi hayalete dönüş, dönüştürüldüğümüzü kabul eden ya da etmeyenlerin, irade ve akıl sahibi olmayan tüm canlıları, tüm canlıları bile ürküten, dehşeti yaşatan kıyameti televizyonlarının başında, damaklarında çerez tadıyla bahar serinliğinde seyredenlerin dünyasında sormak gerekmez mi? <clears throat> Nerede Firavun'a yer öptüren Musa'lar? Nerede Nemrud'u kalbindeki aşk ateşiyle yakan İbrahimler? Nerede Tarık bin Ziyadlar? Nerede Salahaddin Eyyubiler? Ve nerede Yavuzlar ve onun torunları? Gördünüz ya, kan deryasına döndü yetimler yurdu. Ciğerinden vurdu Osmanlı yurdunu, İsrail kurdu. Yetmedi Hüseyinlerin kanının akması veya akıtılması. Yok Alevilik, yok Sünnilik. Sen uğraş dur. Alevi de olsan, Sünni de olsan, neticede düşen bomba senin beyninde patlıyor. Sel olan kan senden akıyor. Sokaklar Kerbela'ya döndü. Aşura'dan kan damlıyor. Davet, değerli davetliler, sözü sahibine bırakmadan önce kendilerinden özür dileyerek Mehmet Akif penceresinden birkaç kelime ile ışık sızdırarak tümünüzün müsaadesiyle Yanacak olan Akif ocağını tutuşturmak istiyorum. Akif her zaman zalimin hasmı, mazlumun dostu idi. Günü kurtarmak isteyen renksizlere karşı dik dururdu. Kanayan bir yara gördüm mü, yanar ta ciğerim, onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam, aldırma sen de git diyemem, aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Akif merhum, yaşadığı devirde aziz Türk milletinin konuşan dili, yaşayan tarihi, yanan yüreği, düşünen beyni ve hürriyet içinen, hürriyet için çırpınan kanadıydı. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem, gelenin keyfi için geçmişe kalkıp küfredemem. Biri ecdadıma saldırdı mı, hatta boğarım, boğamazsın ki, hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardından zaharlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Yumuşak başlıysem kim dedi koyunum, kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Mehmet Akif, imandır o cevher ki ilahi ne büyüktür, imansız olan paslı yürek sinede yüktür diye haykıran bir iman abidesiydi. Akif, İslam dünyası için taassup ve gerilikten uzak, ilim ve medeniyette İslam'ın şanına yaraşır bir dünya düşlüyordu. İslam'ı anlamada ve çağı kavramada rehber insandı. Doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp ilhamı, asrın idrakine söyletmelik İslam'ı derken hem çağı kavramada hem de İslam'ı anlamada zinde beyinlere olan ihtiyacı zilletten kurtuluş ve asude bir hayat için vazgeçilmez bir hakikat olarak görüyordu. O, insanlığın el değmemiş, eskimiş, eski pörsümemiş, son taze vahiy olan Kur'an, Kur'an'ın ölüler için değil, diriler için indiğini yanarak, içi yanarak ölü ruhu taşıyan sözde dirilere şöyle haykırmıştı. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fala bakmak için.
O aksiyon adamıydı. Anlamsız tevekkül ve tembelliğin küllüğünde pinekleyerek kurtuluş ve yaşanabilir bir hayat bekleyenlere ateş püskürüyor ve şöyle haykırıyordu. Çalış dedikçe şeriat, çalışmadın durdun, onun hesabına birçok hurafe uydurdun. Sonunda bir de tevekkülüp sokuşturup araya, zavallı dini çevirdin onunla maskaraya. Bırak çalışmayı, emret oturduğun yerden yorulma. Öyle ya, Mevla eciri hasın iken, yani özel kalem müdürün iken, yazıp sabahleyin evden çıkarken işlerini, birer birer oku tekmil edince defterini, bütün işlerini Rabbin görür. Vazifesidir. Yükün hafifledi. Sen şimdi doğru kahveye. Çoluk çocuk sünürürmüş. Çoluk çocuk sünürürmüş. Sonunda aç kalarak Hüda vekili umurun değil mi? Sen keyfine bak. Akif hikmetle, ilimle çalışarak ayağa kalkmanın ve onurlu toplumun, toplum olmanın yolunu şöyle seslendiriyor. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka yol, başka çıkar yol. Ve sonra da diyordu ki, sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Saygılarımla.
Hocamıza çok teşekkür ederiz. Arkamda kalırsın, beni rahmetle anarsın. Programımızın omurgasını teşkil eden merhum Mehmet Akif'in kısaca hayatından kesitler sunacağım. Mehmet Akif Ersoy bin sekiz yüz yetmiş üçte İstanbul'da doğdu. Fatih Rüştiyesi'ni, sonra İstanbul İdadisi'ni, daha sonra da Halkalı Baytar Mektebi'ni bitirdi. Türkçe, Arapça ve Farsçanın yanında çok iyi derecede Fransızca da bilen Mehmet Akif Ersoy bir süre devlet memurluğu yaptı. Sırat-ı Müstakim ve Sebilür Reşat dergilerinin başyazarlığında bulundu. Akif okul hayatı devam ederken bir yandan da babasından din bilimleri öğrendi. Edebiyata olan ilgisi onu yeri doldurulamaz bir şair yaptı. Milli şairimiz Akif, Kurtuluş Savaşı başlayınca ülkenin bağımsızlığa kavuşması ve gelişmesi için yurdun pek çok yerini dolaşarak gezi, vaaz ve konuşmalar yaptı. Şiirler ve yazılar kaleme aldı. İstanbul Üniversitesi'nde profesör olarak edebiyat okuttu.
İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi azalığında da bulunan Akif'in insanların özlerinden uzaklaşmalarını, bilimde, teknikte, sanatta geri kalmışlıklarını ve yoksulluklarını ele alması açısından Türk Edebiyatı'nda önemli bir yeri vardır. İlk kitabının adı Safahat. İlk kitabının adı olan Safahat'ı sonraki kitaplarının genel adı olarak benimsemiş, ölümünden sonra kitaplarına girmemiş şiirleri de eklenerek aynı adla tek kitapta toplanmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İstiklal Marşı güftesi için açtığı yarışmada beklenen başarı sağlanamadığı için Maarif Vekili'nin isteği üzerine İstiklal Marşı'na on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de yazdığı güfte on iki Mart'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edildi. İstiklal Savaşı'ndan sonra kışları geçirdiği Mısır'a yerleşti. Kahire Üniversitesi'nde Türk Edebiyatı dersleri verdi. Sıtmaya yakalanıp İstanbul'a döndükten beş ay sonra yirmi yedi Aralık'ta yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altıda vefat etti. Bir demet çiçek gönder bana, renkleri sarı, kırmızı, beyaz ve mavi olsun. Raihası, estetiği semavi olsun.